Çok kıymetli bir konuğumuz var. Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz bizimle. Mehmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Tuğba Hanım. Davet için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için. Çok sağ olun. Sonuçta e, hala bayram tatili yaşayan kişiler varken Cuma bir de bu saatte bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz tekrar. Mehmet Bey, şimdi Borsa İstanbul dün ciddi bir e, yükseliş yaptı. Fakat bugün yatay pozitifte devam ediyor. Birazcık bu kısa haftada e, Borsa İstanbul'u nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bugünün trendini çok e, önemsemiyorum ben ama dün dünkü e, şey e, momentum, güçlü seyir e, tekrar bir yatırımcı ilgisinin borsaya e, arttığını gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Bu şu açıdan önemliydi. İlk çeyrek karları aşağı yukarı tamamlandı ve çok karışık bilançolar gördük.
Hı hı.
Enflasyon muhasebesi uygulandığı için e, şirketlerin rapor standardı değişti. Bazılarının çok kötü gözüküyor, bazıları iyi gözüküyor. İşte parasal kazanç diye çok önemli bir kalem devreye giriyor. Ee, yani bilançoları değerlendirmenin zor olduğu bir süreçteyiz. Hatta enflasyona göre düzeltilmiş karlar daha düşük olduğu için bu borsada bir e, kar satışına neden olabilirdi. Nitekim e, öyle bir e, trendde yaşadık e, yaklaşık e, bir ay önce. Fakat bilançolardan sonra şimdi tekrar e, beklentilerin satın alınmaya başladığını görüyoruz. E, bizim beklentimiz borsa için on üç bin e, orta nokta olmak üzere on beş bin iyimser senaryoda bu sene sonu endeksin oraları görebileceği yönünde. Biz ona göre e, yatırımcımızı yönlendiriyoruz. Ona göre varlık dağılımı yapıyoruz. E, yüzde otuz beş civarında bir hisse senedi alokasyonu oranı öneriyoruz yatırımcılarımıza. Portföyün kalan kısmı da çeşitlendirme anlamında diğer varlık sınıflarında ama şunu söyleyeyim Tuğba Hanım, yüzde yetmiş Türk lirası öneriyoruz biz portföylerde.
Hı.
Çünkü Türk lirasının hem faiz olarak hem de hisse senedi açısından cazibesi arttı ekonomi e, politikasının e, değişmesiyle. Zaten bu yurt dışından döviz girişini de sağlıyor. Hatta daha da önemlisi içeride fazladan alınmış dövizler var. Bunların bozdurulmaya başladığını görüyoruz. Bunlar doğru yönde bir gidişattır. Ama yüzde otuz döviz üründe, ürün, ürün tutmaya devam ediyoruz önerdiğimiz model portföyde. Ee, orada da detaylandırmam gerekirse yüzde yirmi yabancı hisse senedi, yüzde beş altın ve yüzde beş de eurobond şeklinde bir dağılımımız var.
Hı hı.
Özetle yüzde yetmiş Türk lirası, yüzde otuz döviz cinsi varlıklar, e, şeklinde özetleyebileceğim bir varlık dağılımı öneriyoruz.
Hı hı. E, Mehmet Bey, herhalde bir, bir hafta içerisinde tamamen bu sizin de söylediğiniz gibi bilançolar tamamen bitmiş olacak sanıyorum. Bilanço dönemini kapatmış olacağız. Peki siz de söylediğiniz enflasyon muhasebesi gerçekten şirketleri çok etkiledi. Genel olarak da zaten baktığınızda e, bilançolarda ikinci, üçüncü çeyrekler her zaman daha iyi gelir birinci çeyreğe göre. Peki bu ilk çeyrekte gelen verilere baktığınızda nasıl görüyorsunuz? Mesela hangi e, sektörler ne kadar etkilenmiş, ne kadar e, karlar hangi sektörlerden daha iyi gelmiş olarak nasıl görüyorsunuz, nasıl okuyorsunuz?
Ya sektörel bazda bir şu sektör iyiydi, bu sektör kötüydü demek, e, doğru olmaz.
Hı hı.
Çünkü hem muhasebe standardı değişti hem de ilk çeyrek biraz önce dediğiniz gibi çok ölçü olan bir çeyrek değildir.
Hı hı.
Yani düşük bir çeyrektir ama ben hisse fonlarımızdaki genel, e, ağır şeyden bahsedeyim, e, eğilimlerimizden.
Hı hı.
Bir kere tüketimin ta henüz yavaşladığını görmedik.
Evet.
Yani perakende olsun, ne bileyim gıda olsun, e, perakendenin hem gıda perakendesi hem de, e, normal diğer, e, perakende.
Evet.
E, onlarda bir azaltıma gitmedik. Yani portföyümüzde oldukça ciddi bir portföy, e, perakende, e, ağırlığı var. Yani Türk tüketicisi tüketmeye devam ediyor. Enflasyon çok yükseldi, fiyatlar çok yükseldi. Buna rağmen, e, tüketimde çok ciddi bir yavaşlama, e, görmüyoruz. Birinci çeyrekte görmedik. E, şu an içinde bulunduğumuz ikinci çeyrek de zaten, e, bitecek. Sonuçta Haziran'ın sonuna geliyoruz, bir hafta kaldı.
Hı hı.
Bu çeyrekte de görmedik açıkçası. Ben bu çeyreğin bilançoları daha, e, güçlü gelecek diye bekliyorum. Çünkü bir enflasyon muhasebesine bir alıştık. Yani ilk çeyrek böyle bir alışma, e, süreciydi.
Evet.
Şimdi neye bakacağımızı, e, aşağı yukarı biliyoruz. Bu çeyrek biraz daha, e, detaylı bakacağız. Ama yılın ikinci yarısında bir yavaşlama, bir yumuşak iniş, e, beklemek, e, gerçekçi olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki e, Ata Portföy olarak hangi sektörler radarınıza giriyor şu anda? Onları sormak istiyorum size Borsa İstanbul'da.
Ya biz bütün borsaya bakıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Sonuçta örneğin hisse senedi fonumuzda, e, otuz beş civarı hisse var. Bunlar çok değişik sektörlerden geliyor.
Hı hı.
Ama bence banka ağırlığını, e, bilhassa bir konuşmak lazım. Çünkü bankalar Türkiye'nin, e, geçtiğimiz, e, beş altı yılın, e, Akıllara zarar diyeceğim. Yani akıllara zarar ekonomi politikasında en fazla e, bedel ödeyen sektör oldu.
Etkilenen. Evet.
Şimdi düzelen ekonomi politikası sayesinde bankalar bir rahatlıyorlar. Yani normal e, iş yapma e, ortamına tekrar dönüyorlar. Bunun da hisseler üzerinde ciddi etkisi var. O yüzden ben banka hisseleri çok güzel primler yaptı son yılbaşından beri veya son bir senede ama hala biz e, nötre yakın bir ağırlık tutuyoruz.
Hı hı.
Yani banka hisseleri portföyümüzde yaklaşık yüzde on beş nispetinde hisse fonlarımızda yer alıyor. Onu da değiştirmiyoruz. Yani çünkü bu ortam bankaların normalize e, olduğu bir ortam. Tam normalleşmiş değil, bakın onu da söylemek istiyorum. Çünkü <laughs> ben de şuna bakıyorum.
Evet.
Bir bankanın en temel özelliği bence e, vatandaşa konut kredisi vermesidir. Bizim bankalarımız şu anda vatandaşa konut kredisi veremiyorlar. Yani veriyor gibi rafa koyuyorlar ama yüzde on beş yirmi gibi limitler var. Çok düşük oranda konut kredisi veriyorlar. Zaten maliyetleri de yüksek. E, bu da bankaların işini neden yapamıyorlar? Hala henüz normalleşmiş değil. Normalleşme yolunda adım atıyor demek istiyorum. Çünkü geçtiğimiz üç beş yılın biraz önce bahsettiğim ekonomi politikaları bankaları ve Türkiye ekonomisini bu duruma düşürdü. Çünkü konut kredisi çok uzun vadeli bir kredidir ve Türkiye'de ekonomi politikaları nedeniyle vade çok çok kısaldığı için bankalarda böyle adam akıllı konut kredisi veremiyorlar. Ne zaman ki konut kredileri açılır, o zaman diyebiliriz ki evet, banka ortamı artık tamamen düzelmiştir. Belki o zaman hisse fiyatları da zaten doyuma ulaşacak. Banka hisselerinden bahsediyorum. Henüz o noktada olmadığımızı, daha yükseliş için yolları olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki e, halka arzları biraz sormak istiyorum size. Çok ciddi bir halka arz artışı oldu. Bunları nasıl görüyorsunuz siz bir genel müdür olarak Ata Portföy'de? Bunu merak ediyorum.
Yani ben <laughs> genel müdürüm ama fon yöneticisi olarak da çalışıyorum.
Evet.
Ee, hisse fonlarımızı, e, bir e, hisse fonumuzu ben yönetiyorum bir e, e, şahsen. Bir fon yöneticisi olarak cevap vereyim, bir genel müdür olarak e, değil. E, halka arzlara çok seçici olarak giriyoruz.
Evet.
Çok düşük alokasyonlar alınıyor ve bunlar da çok da bir işe yaramıyor. Yani kurumsal yatırımcı açısından bu halka arz furyasının bir e, esprisi, bir anlamı yok. Bu noktada bence bir e, eğri oturup doğru konuşmamız lazım.
Hı hı.
Bu halka arz furyası evet borsadaki şirket sayısını arttırıyor. Bence olumludur. Bunu destekliyorum. E, küçük yatırımcının e, hisseye alışkanlığını arttırıyor. sekiz buçuk dokuz milyon yatırımcı. Bu da iyi, güzel, olumludur.
Ama üçüncü noktada böyle parmağımı yukarı kaldırmayacağım Tuğba Hanım, şöyle yapacağım.
<laughs>
E, <laughs> fiyatlama anlamında, yani halka arz fiyatlarının belirlenmesi anlamında e, doğru iş yapılmadığını düşünüyorum. Yani şöyle örnekleri vereyim. Halka arz ediliyor, yirmi katına çıkıyor hisse. Oradan biraz düşüyor. Halka arz eden büyük ortak hisse alımı, geri alımı açıklıyor. Bunlar akıllara zarar işler. Yani bunu açık konuşalım ki hepimiz bu piyasanın gelişmesini, doğru yönde gitmesini istiyoruz.
Evet.
Bunlar şey eleştiriler değil. Ee, yani dalga geçer gibi konuşmak istemiyorum ama biraz çarpıcı olsun, akılda kalsın diye bu şekilde ifade ediyorum. Halka arz sürecinin daha e, sağlıklı işlemesi için hisse, halka arz fiyatının belirlenmesi noktasında kurumsal yatırımcıyla halka arza aracılık eden aracı kurum arasında bir pazarlık süreci yaşanmalı. Yani bireyler fiyatın ne olup ne olmadığı konusunda yetkin değiller bireysel yatırımcı.
Hı hı.
Zaten devreye giremiyorlar. Onlara bir şey sunuluyor. Onlar da böyle piyango bileti gibi alıyorlar. Süreç maalesef böyle. Ama bunun yerine eskiden olduğu gibi veya gelişmiş ülkelerde olduğu gibi halka arz sürecinde şirket e, roadshow'lar yapılır. Kurumsal yatırımcının karşısına çıkartılır, pazarlanır. Kurumsal yatırımcı da karşısında gördüğü şirkete kendine teklif edilen fiyata bir karşı teklif yapar ve alıcıyla satıcının el sıkıştığı fiyat sağlıklı fiyattır. Doğru fiyat demeyeceğim ama daha sağlıklı bir fiyattır.
Daha sağlıklı, evet.
Orada bireysel yatırımcı da o fiyattan, çünkü biliyor ki orada yetkin e, taraflar hisse fiyatını e, belirlerken kıran kırana pazarlık yapmışlar ve optimal bir fiyat ortaya çıkmıştır. Ona güvenerek bireysel yatırımcılar orada daha sağlıklı halka arza katılabilirler. Ben Türkiye'deki halka arz sürecinin bir an önce bu normal e, normuna diyeyim, standardına gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten yavaş yavaş da geliyor. Dikkat ederseniz son birkaç aydır yapılan halka arzlar öyle üç beş on katına çıkmıyor.
Evet.
Bazıları geri düşüyor. Oradaki o spekülatif talebin de zaman, zamanla ben sönümlenmeye başlayacağını düşünüyorum ki başladığı gibi de konuşabiliriz.
Evet. Bunu şeyden, şundan ötürü de sordum Mehmet Bey. Şimdi bu halka arz süreci olduğunda özellikle tabii ki küçük yatırımcılar e, yatırımlarını tamamen halka arzlara yapıyorlar ve oradan bekliyorlar. Hatta bazısı böyle e, yükseldiğini birden duyuyor, haldır huldur koşarak direkt alıyor. Bu sefer tabii o düşüşe geçmiş oluyor falan. E, gerçekten ciddi bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyorum halka arzlarla alakalı. O yüzden de açıkçası fikrinizi sormak istedim. Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için de. Şimdi e, bunun üzerine başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa dolar T L kısmını sormak istiyorum size. Çünkü bir yükseliş hareketine devam ediyor.
Şeyi ekleyeceğim, bu finansal okuryazarlık konusudur bu.
Tabii.
Yani bireylerin sermaye piyasasına iştirak etmesi e, İyi bir şey ama finansal okuryazarlık gerektiriyor.
Hı hı. Evet.
Hatta bence finansal okuryazarlık da tek başına yeterli değil.
Hı hı.
Örneğin geçen bir ay kadar önce S P L, yani Sermaye Piyasası Lisanslama ve e, Tescil Kurumu, S P K'ya bağlı bir e, finansal okuryazarlık sitesi açtı.
Hı hı.
E, orada da yirmi soruluk bir test, kendinizi test edebiliyorsunuz. Bir yirmi soruluk da bir test koymuş. Ben de baktım, hatta Twitter'da da yayınladım. Kendi aldığım sonucu da koydum. Yani yirmi soru üzerinden on yedi doğru yaptım. üç tane hata yapmışım. E, bunlar olumlu çabalardır. Yani ben bu arada FODER Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım aynı zamanda.
Hı hı. Ah, evet, doğru.
Finansal Okuryazarlık ve Erişim Derneği. Biz de gönüllü bir şekilde Türkiye'de yıllardır finansal okuryazarlığı yaymaya çalışıyoruz. Bu, ama buradaki çabalar bence doğru, e, iyi niyetli olmakla birlikte çok cılız kalır. Yani siz milyonlarca yatırımcıyı e, finansal okuryazar yapmak isteyebilirsiniz ama yüzde beş bile yapamazsınız. E, finansal okuryazar olsanız bile biraz önce bahsettiğim S P L'nin girin testini yapın.
Hı hı.
Diyelim ki yirmi soru üzerinden on beş tane yaptınız. İyi, tatmin edici bir sonuç. Ama bu sizin iyi bir yatırımcı olduğunuz anlamına da gelmez. Çünkü piyasalar kaotik yerlerdir.
Hı hı.
Piyasalar dalgalıdır. İnsan duyguları çok devreye girer ve hata yapmaya çok müsaittir. O yüzden benim buradan S P K'ya, işte bu e, sermaye, sermaye piyasalarının gelişimi için e, e, mevzuat yapma noktasında olan yetkililere bir önerim var. E, o da şu: milyonları finansal okuryazar yapmak yerine finansal aracıları finansal okuryazar yapalım. Finansal aracılar bizler gibi bu sektörde çalışan e, insanlar, çalışanlar. Bizler çünkü müşterileri yönlendiriyoruz ve biz yetmiyoruz. Lafı başka bir yere getireceğim.
Evet.
Aracı kurum, portföy şirketi, bireysel emeklilik şirketi çalışanları nedir ki? Yani yatırımcı potansiyeli Türkiye'de on beş yirmi milyon, hatta otuz milyon. Bu, bu kadar insana yatırım danışmanlığı verecek kişi sayısı birkaç bin midir? Bundan dolayı önerim şu: bir an önce bağımsız yatırım danışmanlığının Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Mevzuatla düzenlenip mali müşavirlik gibi diyeyim, öyle anlaşılsın.
Hı hı.
Ee, yani yatırımcıların e, ulaşıp fikir soracağı, e, danışacağı belli bir ücret karşılığında mali müşavirlik gibi, bence o güzel bir benzetme.
Hı hı.
E, yetkin, lisanslı, tabii S P K'dan lisanslı ve denetimle, denetilen, denetlenen e, bağımsız yatırım danışmanlıklarının Türkiye'de açılması gerekiyor. Yoksa milyonlarca insanı siz isterseniz e, saatlerce eğitimler yapın, e, anlatın, edin.
Hı hı.
E, çok az bir e, amaca ulaşacağınızı ben söyleyebilirim. Çünkü bunu yaklaşık e, beş ila on yıldır yapmaya çalışan birisiyim. Ki bizi genelde üniversiteler, daha ilgili olan, e, gruplar çağırıyor eğitime. E, anlatmaya çalışıyoruz, ediyoruz ama kişinin yatırım yapması, kendi bilançosunu yönetmesi ki bu bireysel finans konusu.
Hı hı.
Bunlar, e, hemen öyle teorik, e, eğitimlerle olan şeyler değil.
Evet.
İşin pratiği gerekiyor ve deyim yerindeyse yatırımcının elinden tutan biri olması gerekiyor. O da bağımsız yatırım danışmanlığı müessesesidir. E, bu henüz Türkiye'ye gelmedi çünkü S P K, tabii S P K'nın da ciddi, e, kısıtları var. Diyor ki ben yüz tane, yüz elli tane aracı kurumu portföy şirketini zor denetliyorum. E, yüzlerce bağımsız yatırım danışmanını ben nasıl denetleyeyim? Çünkü suistimale açık işler bunlar. Yani finansal danışmanlık suistimale açık işler.
Kesinlikle.
Öyle olduğunu kabul ediyorum. Yani haklılık payı var ama bu endişe, bu korku, bu ihtiyacı ortadan kaldırmıyor.
Evet.
Bizim bir an önce ülke olarak, e, çünkü milyonlar artık piyasalara gelmeye başladı. Şeyi söyleyeyim, yani ba-, bireysel emeklilik sisteminde de dokuz milyon kişi var Tuğba Hanım.
Hı hı.
Çok önemli rakamlar bunlar. Borsaya gelen sekiz milyon dışında B E S'te dokuz milyon kişi var. Yatırım fonlarındaki yatırımcı sayısı beş milyonu geçti. Yani nereden baksan böyle on beş yirmi milyonluk bir, e, yatırımcı tabanına bakıyoruz ve bu tabanın da, e, daha da büyüyor. Gençler daha fazla ilgi gösteriyorlar piyasalara. Bence bu olumlu bir gidişattır. Ben bunu bir profesyonel olarak, bir FODER gönüllüsü olarak yürekten destekliyorum ama burada eksik kalan adım Türkiye'de şu an yatırım danışmanlığının çok kısıtlı olmasıdır.
Hı hı.
Yani bununla gidemeyiz. Yani bu iş, e, bir, bir noktada bunun yapılması gerekiyor. Orada da S P K'nın, e, kaynaklarının, e, arttırılması da gerekiyor.
Evet.
Çünkü kurum olarak dediğim gibi yüzlerce, binlerce Türkiye'nin dört tarafına yayılmış, e, bağımsız yatırım danışmanını şu anki haliyle denetleyemez, yetmez imkanları. Bu konuda da sesimizi, e, karar merci olan, e, ki Sayın Mehmet Şimşek bu konuları gayet iyi bilir.
Hı hı.
E, e, sonuçta onun anlayabileceği konular. E, umarım şimdi borsaya da yeni vergi, bir vergi gelmesi, e, söz konusu.
Evet.
Oradan bir kaynak da ortaya çıkacak. O kaynağın bir kısmıyla bu bağımsız yatırım danışmanlığı, e, konusunun halledilmesi gerektiğini düşünüyorum ve bunu önermek istiyorum.
Hı hı. Mehmet Bey, e, şimdi vaktinizi çok almayacağım. Dolar T L'yi de sormayacağım. Şimdi bunları konuşurken o zaman e, sizden şöyle e, küçük yatırımcılara özellikle neler tavsiye edersiniz böyle bir durumlarda? Bir onu alalım, sonrasında kapatalım.
Ya ben bireysel yatırımcıya şunu tavsiye edeceğim. E, borsaya iştirak, gerçekten ilgiliyseniz evet iştirak edin ama portföyünüz bir iki hisse senedinden oluşmasın. E, en az beş, o beş ila on arası bir hisse senedi dengeli şekilde ve orta ve uzun vadeli, yani altı aydan kısa alıyorsanız siz orada oyun oynuyorsunuz.
Hı hı.
Yani o bir iş değil, o bir yatırım değil. Ama daha da doğrusu bu işlerle uğraşmak yerine, çünkü borsa biraz teknik ve zor bir yerdir.
Evet.
E, yatırım fonları vasıtasıyla iştirak edin, yatırımlarınızı değerlendirin. Ben size söyleyeyim, bizim sektör bayağı rekabetçi hale geldi. Bir takip edin hisse senedi fonlarını.
Hı hı.
Ciddi yarışma var, ciddi getiriler var. Ne bileyim yani, e,
Daha az riskli.
daha iyi yönetiliyor, profesyonel yönetiliyor ve iyi de yönetiliyor.
Evet.
Bakın ben rakiplerimizi de överek söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ee, eskiden yani beş sene öncesine kadar dört beş tane portföy yöneticisi rekabet ediyorduk. Şimdi ciddi şekilde yukarıda sıralamada ciddi bir rekabet var. Yatırımcılar bunu değerlendirsinler. Yani bu bence bir avantajdır. Ee, hisse fonları dışında bir de değişken fon dünyası var. Onu yatırımcılar pek bilmiyor. Değişken fon şu demek: size dengeli bir portföy sunuyor.
Hı.
Yani içinde hisse senediyle birlikte dövizi de var, faizi de var, altını da var. Bu dengeli, yani hisse, hisse senedi evet risklidir. Ona göre getirisi de yüksektir ama düştüğü zaman da sağlam düşer. Biliyor bunu zaten yatırımcılar.
Evet.
E, değişken fon ise içinde bir değişik oranlarda hisse, oldu, hisse olduğu için daha düşük oranlarda yüzde yetmiştir, ellidir veya yüzde on beştir. Bunlar daha dengeli bir portföy sunuyor. Ben bireysel yatırımcının, küçük yatırımcıların özellikle değişken fonlarda e, paralarını değerlendirmelerini tavsiye ederim. E, mesela biz üç değişken fonu üç farklı kategoriye sunuyoruz. Bir tanesi böyle daha agresif.
Hı hı.
Örneğin ben yeğenlerime, yaşları genç olduğu için o atak değişken fonu aldırıyorum. Bir e, çoklu varlık var böyle orta seviye. Ne bileyim, geçen tatildeydim, bir iş yeri sahibi var e, Çeşme'de. Spesyal Börek diye çok sevdiğim, saygı duyduğum e, Nazime Hanım. O da bana bir <laughs> yatırım fikri sordu. Ona çoklu varlık değişken fonu önerdim. Daha dengeli, riski biraz daha düşük. E, emeklileri ise örneğin kendi annemin parasını da e, dengeli değişken fona yatırıyorum. Emekli maaşından arttırdığı parayı. Bunları böyle örnekler vererek anlatıyorum ki Tuğba Hanım, insanların aklında kalmıyor.
Çok güzel anlatıyorsunuz. Evet.
Yani daha teknik kalıyor. Fakat kim kime uygun anlamında örnekler vererek anlatıyorum ki yatırımcılarda daha somut bir fikir oluşsun. Bu arada e, e, Nazime Hanım'a buradan e, tekrar selam göndermek istiyorum. Umarım e, şeyi almıştır. E, çünkü ısrarla sordu ve ben kendisine çok saygı duyduğum için her gittiğimizde kendisiyle e, güzel bir sohbetimiz oluyor. E, bu yaşına kadar çalışmış bir kurumu va- e, var etmiş, güzel de bir e, Bir dükkan kültürü, bir KOBİ, yani aile işletmesi ortaya çıkartmış. Ben kendisini buradan e, tebrik etmek istiyorum. E, bu vesileyle de yayına çağırdığınız için teşekkür ederim. İyi hafta sonları dilerim.
Efendim ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları diliyorum.